Kızım ne oldu?
Abla? Kuzey nerede?
Evde ne oldu?
Arif. Bir adilik peşinde olduğunu biliyordum. Yaptı yapacağını yine.
Abla ne yaptı?
Hülya ablayla gördüm onları. Elini tutuyordu.
Gel buraya. Şşş. Sakın hiçbir şey söylemeyeceksin. Duyuyor musun beni? Susacaksın.
Söyleyeceğim anne. Ya bu eve o Arif diye girdi ya. Bir plan olduğu belliydi zaten. Ya daha düne kadar benimle evlenmeye çalışan Alper gitmiş şimdi Hülya ablaya aşkını ilan ediyor ya.
Gerçek mi bu?
Gözlerimle gördüm. Bir şeyler peşinde olduğu belliydi zaten. Şimdi gidip Kuzey'e her şeyi anlatacağım. Onun Arif değil Alper olduğunu söyleyeceğim.
Bana bakın. Saçmalama. Sana demez mi ki daha önce biliyordun da bana niye şimdi söylüyorsun diye ne diyeceksin o zaman?
Umurumda değil. Hülya ablayı korumak zorundayım.
Sıla!
Kuzey! Benim sana bir şey söylemem lazım. Bak, bu Arif.
Anne!
Anne! Anne! Anne!
Gel, gel yavaş yavaş. İyi misin? Gel. Gel tamam gel.
Ay. Gel şöyle gel.
Gel yavaş yavaş.
Ay.
Ne oluyor kardeşim ya? Dikkat etsene.
Aslı sen dikkat etsene.
Ben ne dikkat edeceğim ya? Yolumda gidiyorum birden önüme atladı ruh hastası.
Bak doğru konuş. Mahalle arasında böyle hızla gidilmemesi gerektiğini bilmiyor musun sen?
Ne diyorsun lan sen?
Bak düzgün konuş. Kadından da özür dile. Hadi.
Düzgün konuşmazsam ne olur? Özür falan da dilemiyorum. Hadi bakalım. Ne yapacaksın?
Tamam hadi. Hadi bas git şuradan hadi.
Ay Kuzey! Kuzey!
Tutma beni.
Kuzey! Kuzey! Kuzey yapma Kuzey!
Gebertirim lan seni.
Kuzey!
Gebertirim seni.
Kuzey yapma!
Bırak, bırak. Kuzey tamam, tamam Arif, tamam. Arif, Arif. Tamam, bırak, bırak. Yürü git lan, yürü.
Çek lan arabanı. Çek! Çek!
Of. Her şey değilim.
Oğlum ne yapıyorsun oğlum?
Görmüyor musun anne?
Anne iyi misin?
Bak değilim. Değilim, beni içeri götürün beni. Gel hadi içeri götür.
Sıla hadi.
Ay.
Kalk yavaş yavaş.
Ay. Ay.
Geç.
Hay Allah. Ay anne ne oldu? Vallahi hiçbir şey anlamadım. Sıla Kuzey Kuzey diye bağırdı. Biz hemen dışarı çıktık. Sıla geldi tam Kuzey'e bir şey söyleyecekti ki Cavidan araba çarptı.
Ne diyorsun ya? Dur bir ben bakayım.
Hadi bak. Hadi bakalım.
Tamam, tamamdır. Ben haber vereceğim. Tamam.
Ne diyor doktor?
Yani biraz takip edin diyor. Kendini kötü hissederse ben gelirim diyor. Siz başınızı falan vurmadınız değil mi?
Vallahi bilmiyorum ki, böyle bir aniden oldu. Ben de ne olduğunu anlamadım.
Ama siz de pat diye yola atladınız.
Ya iyi de kedi vardı, onu kurtarayım dedim ben.
E adam nereden bilsin peki?
Ya anne tamam ya.
Ne?
Sıla bir baksana canım sen.
Bir dakika abla, bir dakika. Sen Sıla sen bana bir şey söyleyecektin. Ne söyleyecektin? Dinliyorum.
Ben şey anlatacaktım sana.
Ne anlatacaktın?
Aslında en başından anlatmam lazımdı ama.
Ay midem. Ay ben çok fena oldum Sıla. Tut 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 tut, kaldır beni. Ay.
Abla beyin kanaması olmasın. Ya bir yeri kırıldıysa?
Yok ablam.
Yok canım, Allah korusun ya, olur mu öyle şey?
Gel anne hadi bir lavaboya gidelim biz.
Hadi gidelim, gel gel.
Bir yüzüne su falan şey yapın da.
Ay.
Hay Allah ya.
Ay.
Hay Allah ya. Hayır yüzü gözü bembeyaz oldu kadının, ben de anlamadım yani. Daha iyi misiniz? Yok değil mi bir şey?
Hiç iyi değilim. Midem. Midem bulanıyor hala.
Allah Allah.
Kızım sen annene hemen bir nane limon kaynat hadi kızım.
Ya anne öyle nane limonlu olacak gibi değil. Biz bir hastaneye mi gitsek acaba?
Vallahi gidelim ya, ne bileyim Bahar'da şimdi beyin kanaması falan deyince korktum ben.
İyi tamam gidelim biz.
Ay, ayol vallahi ben gördüm ya. Hiç kafasını falan çarpmadı. Yani böyle korktu herhalde. Onun için mide ayağa kalktı. Kızım sen kaynat, kaynat nane limonu kadına iyi gelir belki hadi.
Ay. Ay.
Sıla. Bak Hülya ile beni gördüğünü biliyorum. Ama bir şey söyleme Kuzey Bey'e.
Neden? Bütün planların bozulacak değil mi? Ne yapmaya çalıştığını bilmiyorum Alper. Ama kusura bakma. Kuzey her şeyi öğrenecek.
Bak sandığın gibi değil. Ben Hülya'ya gerçekten aşık oldum.
Yalan söylüyorsun.
Niye? İnsan ilk görüşte aşık olamaz mı? Yapma. Mani olma geleceğime.
Senin çevirdiğin işlere benim aklım yetmez. Ama Kuzey'in yeter.
Bir iş çevirdiğim falan yok. Hülya'yı düşün. O daha çok üzülür.
Yeter! Senin Arif değil Alper olduğunu benden öğrenecek Kuzey. Benimle evlenmek için o kadını kullanmana izin vermem. Kuzey'e her şeyi anlatacağım.
Sıla? Hülya abla. Canım ne olursun kimseye bir şey anlatma. Bak Kuzey duymasın, gözünü seveyim yapma.
Ne oluyor burada?